Üniversiteden arkadaşlarımla Kızsız Adam diye bir içerik çekmiştik. O da YouTube platformunun, hatta YouTube'da değil, YouTube'da o zaman dutluk. Sosyal medyanın ilk viral işlerindendi. Çağan Irmak'ın Issız Adam filmini tiye aldığımız. Onu yaptım. Çektik onu ama çekerken diyorum ki o parodisini yaparken. Arkadaşlar diyorum biz bunu yapıyoruz ama küçük güzel bir şey, güzel şeyler çıkıyor. Bu değişik bir noktaya gidebilir diye bir hissettim ve söyledim. Sonrasında çektik, koyduk, attık sosyal medyaya. Bir gün çıktım işte otobüste Balat'a gideceğim üniversiteye. Annem arıyor beni. Herhalde dedim evde bir şey unuttum. Alo, alo. Sen gazeteye mi çıktın dedi. Dedim ki kaçıncı sayfa? Yani üçüncü sayfaysa sıçtık yani. Sen dedi bayağı bir gazetenin magazin ekinde ya, manşetsin, ana sayfadasın. Nasıl ya dedim. O sırada kapattım ve direkt otobüste hani tanıyorlar mı diye bakıyorum. Hani anladım hani tanıyorlar mı işte orta kapı. Bir şey hissettim, indim hemen gazete aldım. Ulan hakikaten ben o gazeteyi aldım, okula gidiyorum, çevreme bakıyorum falan. O anda şeyler oldu. Okula bir girdim zaten olay tamamen değişmiş. Yani bir
Kaç yaşına tekabül ediyor?
2009 yılı 25.
Öf, şimdi hayatta yaşını hesaplayamayacağım zaten.
84, 40'ım.
Oha, hiç göstermiyorsun Hayrettin.
Herkese göstermem.